Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda soru çözümü yapacağız. Ee, tek soru çözeceğiz. O yüzden kısa bir video olacak. Evet, bakalım fonksiyonun bir virgül iki aralığında sadece bir tane ekstremum noktası varsa diyor. Arkadaşlar, ekstremum nokta neydi? Türevini sıfır yapan adamlardı. E şimdi ne diyor bize? bir ile iki arasında bir tane ekstremum varmış. Yani biz türevinin ekstremumlarını bulurken şöyle yapıyorduk. Hemen ekstremum değerini bulduktan sonra, türevini sıfır yapandan sonra bir işaret incelemesi yapıyorduk biliyorsunuz. Mesela artı eksi diye. Sonra da azalıyor, artıyor diyorduk. Şimdi bu adam diyor ki bize, evet bir ekstremumuz var ve bu ekstremumuz bir ile iki arasında diyor. Yani şuranın bir, şuranın iki olduğunu söylüyor. Bu şu demek. Arkadaşlar, biz bu bizim türev tablomuz olduğu için diyorum ki o zaman ben türev bir ile türev ikinin zıt olduğunu söylüyorum. Mesela bu artı bu eksi ise bu eksi bu artı olmuş oluyor ve çarpımlarının negatif olduğundan bahsediyor aslında. Ha belki de eksi artı bilmiyoruz ama her halükarda çarpımlarının negatif olduğu kesin. Hemen f türev bir ve f türev ikiyi bulalım. F türev bire bakıyorum arkadaşlar. F türev bir üç x kare eksi dört x artı a'da. Şimdi yerine koyalım. bir koyduk. Cevabımız a eksi bir çıktı. iki koyduk arkadaşlar. on iki eksi sekiz, dört artı a geldi. Şimdi bir eşitsizlik tablosu yapmamız gerekecek. Çünkü çarpım halinde bir eşitsizlik var. Köklerimizin bir ve eksi dört olduğunu görüyorsunuz. Hemen tablomuzda eksi dörde bir diye yerleştirdim. Artı ile başladık. Sonra eksi, sonra artı. Arkadaşlar biz ne istiyoruz? Negatif istiyoruz şurada gördüğünüz gibi. Yani bizim cevabımız bunlar. Bu aradakilerin toplamları demiş arkadaşlar. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. Bunları toplarsak arkadaşlar eksi altı yapıyor gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.